Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir dört iki üç bir taktiği paylaşacağım. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu taktiği hangi dizilişe karşı, nelere karşı kullanmanız gerektiğini videoda e, kısaca anlatacağım. Dizilişimiz dört iki üç bir arkadaşlar. Taktik kısmına gelince stil kaleyi görünce vur, çizgi taktikleri, forvet sadece hücum, e, orta saha defansa yardım et, defans geride kal. Bu orta saha her zaman için aynı kalıyor. Yani eğer ki e, rakipten üstün de olsanız, e, rakipten düşük de olsanız bunu aynı şekilde kullanmayı tavsiye ediyorum. E, orta saha defans yardım et. Bu, bu şekilde daha etkili gibi geldi bana. Yani eğer ki rakipte kadro değeriniz aynıysa veya rakip zaten şöyle bir şey arkadaşlar. E, bu taktiği hemen hemen eşit kadrodaki değerdeki re, şeylere karşı kullanacaksınız. E, rakiplere karşı kullanacaksınız. Yani eğer ki e, rakipte kadro değeriniz aynıysa veya rakip kadrosu sizden en fazla yetmiş milyon seksen milyon fazlaysa e, veya siz üstünseniz e, ve rakip ofansif oynuyorsa, bakın bunun altını çiziyorum, rakip ofansif oynuyorsa bu taktiği oynayın. Bir anlatacağım. E, sertliği her zaman için hakeme göre belirliyorum. E, baskımız yetmiş dokuz, e, stil otuz dokuz, tempoda altmış üç. Şöyle bir şey arkadaşlar, şimdi e, kısaca anlatayım. Rakip eğer ofansif oynuyorsa siz bu taktiği oynayabilirsiniz. Ee, evde veya deplasmanda oynayabilirsiniz. Yalnız bu taktiğin bir dezavantajı şu. E, baskıyı fazla tuttuğunuz için oyuncular fazla yorulacak. E, eğer ki kadronuzda e, rotasyon yapmaya oyuncular varsa bu taktiği ofansif oynayan her takıma karşı oynayabilirsiniz. E, ama oyuncular çabuk yorulacak. Genç oyuncu tutmanıza tavsiye ederim. Yalnız e, kaptan için yirmi beş yaş ve üzeri bir orta saha bulundurmanızı ayrıca tavsiye ederim. Evde veya deplasmanda kullanabilirsiniz. Eğer ki rakip sizden en fazla yetmiş milyon veya seksen milyon fazlaysa bu taktiği kullanın. Ee, içeride deplasmanda fark etmiyor. Ama yalnız e, şu da var. Rakibin kesinlikle ve kesinlikle ofansif oynaması lazım. E, defansif taktiğe karşı oynayabilir misiniz? Oynayabilirsiniz. Yapabilirsiniz ama e, ben ofansif taktiğe karşı daha etkili olduğunu gördüm. Ofansif taktiklere karşı daha etkili. Zaten bu taktiği deniyorum bayağıdır. E, turnuvada da e, denedim. E, turnuvada da iş yaptı.
Eh, <clears throat> başka diyeceğim ha, görevler. Görevlere gelelim arkadaşlar. Görevler. Ya şimdi bazı arkadaşlar e, takımdaki, kadrodaki ilk on birdeki en yaşlı oyuncuyu e, kaptan olarak seçiyorlar. Ya ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Ben oynadığım diziliş ofansifse ona göre bir futbolcu seçiyorum. Defansifse ona göre bir oyuncu seçiyorum. Kadro değerine bakıyorum. Ee, evde veya deplasmanda olduğuna bakıyorum. Yaşına bakıyorum. Yaşı yirmi beş yaş üstü olması şart, yirmi beş yaş e, dahil. Ee, yani kaptanı bu şekilde seçiyorum. Herkes değişik seçebilir. En yaşlı oyuncuyu seçebilir. Her yiğidin yoğurt yiyiş tarzı farklıdır. Ben kaptanı oynadığım oyun şekline göre seçiyorum arkadaşlar. Burada da kaptanı orta sahadaki üçüncü adamı seçtim. otuz yaş, bir de o şeyim var ama ne kadar etkili bilmiyorum. Ee, totem mi diyelim artık, ne diyelim bilmiyorum. O şekilde seçiyorum. Ee, penaltı her zaman için forvet. Ha şu da var, penaltı forvet seçtik ama e, forvetiniz çok eziktir, düşüktür. Orta sahadaki kaptan veya serbest atışa verebilirsiniz veya kornere istediğinize. E, hücumcu hangisi yüksekse ona da verebilirsiniz penaltıyı. Ama şu an için bu kadroda forvet şu an için bu oyuncu ideal. Serbest vuruşta orta sahanın en kuvvetlisi. Yaş fark etmiyor. Kornerde orta sahanın en iyi ikinci adamı. Bu şekilde arkadaşlar dizilişe geldiğiniz zaman zaten diziliş dört iki üç bir, oyuncuları mümkün olduğunca yerinde oynatmaya çalışın. Kadronuzu ona göre kurmaya çalışın. Benim şu anda oyuncularım e, tam yerinde değil. Kadroyu ona göre kurmadım ama bu kadroyu da kurmak benim elimde olan bir şey değil. Çünkü e, bin dokuz yüz yetmiş dört e, Dünya Kupası oynuyorum. Elimizdeki kadroya göre oynuyoruz. Bu taktiği de denedim. Ayrıca bu ta-, e, taktiğin de videosunu çekeceğim. Turnuvada kullandığım takımlara karşı na-, ne, nasıl kullanmışım, hangi takımlara karşı kullanmışım. Bunu da anlatacağım. Taktik kısmına gelince taktik kısmını bir de anlatıyorum arkadaşlar. Ee, benim dediğim şekilde uygularsanız eğer bu taktiği verim alacağınıza inanıyorum. Ama gidip de rakip defansif oynuyorsa bu taktiği oynarsanız patlayabilir. Ee, rakibin ofansif oynaması şart. Yani dört dört iki B, dört üç üç, dört dört, dört üç üçün A'sı B'si, üç dört üç fark etmez. dört dört iki A, yani kanat pas fark etmez. Her türlü e, dizili, ofansif oynaş, oynayan dizilişe karşı etkili bir gö-, gibi gördüm. Bir daha söylüyorum. Rakip kadro değeri sizden yetmiş milyon veya seksen milyon, en fazla seksen milyon oynayın bu taktiği.
Zaten siz rakipten üstünseniz de bu oyun taktiği oynayabilirsiniz ama rakipten on milyon, yirmi milyonsanız en fazla yirmi milyon üstünseniz uygulayın. Fazla risk satmaya gerekme, gerekmez. Rakipten kadro değeriniz üstünse yakında bir üç üç iki taktiği paylaşacağım. Onu oynayabilirsiniz. dört dört iki B var paslaşarak sağlam taktikler. Onları da bayağıdır deniyorum. O taktikleri oynayabilirsiniz. Ama bu taktik için konuşacaksam e, rakibin ofansif oynaması şart. Rakip kadro değeri sizden en fazla yetmiş milyon seksen milyon üstünse e, oyna, oynayabilirsiniz. Yani bunları üstte tekrar söylüyorum, tekrarlıyorum. Çünkü yani videoyu yayınlıyorum. Adam bana diyor ki ya bu taktiği uygulayabilir miyim? Ya ben zaten videoda her şeyi anlatmışım. Detaylı bir şekilde anlatmışım. Yani üstüne bir de o soruyu sorduğun zaman demek ki sen videoyu tam olarak izlemiyorsun. Ya bu bir de emeğe karşı saygısızlıktır. Ayrıca belirttiğim gibi baskı yetmiş dokuz olduğu için oyuncularınız çabuk yorulacak. Çabuk yorulduğu için de e, eğer ki bu taktiği devamlı oynayacaksanız kadroda rotasyonlu bir kadronuz olması şart. Çünkü üç dört maç sonra oyuncuların sarı renge düşecek ve bu da sizin için dezavantaj olur. Neden dezavantaj olur? Maçlar oynanırken yani sekseninci dakikadan sonra gol yemeye başlarsınız. Oyuncular yorgun olduğu için e, yedekteki oyuncular da eğer ki iyi değilse yani yetmiş beş seksenden sonra gol yemeye başlayacaksınız. Yani seksenden sonra gol yemenizin sebeplerinden bir tanesi de bu. E, bu benim kendi fikrim. Siz katılırsınız veya katılmazsınız. Benim analiz yaptığım, maçlardan analiz yaptığım, gördüğüm bu. Mesela şurada hemen kadromuza bakalım. Kadroya baktık şu anda hepsi yeşil durumda ama iki maç oynandı. Bunu turnuvada iki maçtır kullanıyorum. Gayet de verim aldım. E, daha önceden de bu taktiği kullandım. Ee, onda da verim aldım. Ama dediğim gibi rakip ofansif oynayacak. Bu orta saha, özellikle söylüyorum, orta saha e, ne olursa olsun rakipten kadro değeri düşük olsun veya yüksek olsun fark etmez. Defansı destekte yapıyoruz. Alan savunması yapıyoruz. Offside hayır diyoruz. Zaten baskı yetmiş dokuz, stil otuz dokuz, tempoda altmış üç diye belirttim. Taktik bu şekilde arkadaşlar. Ee, hakemi, hakeme göre sertliği belirliyorum. Son güncellemelerden sonra şu sadece dikkatimi çekti. Ee, turuncu hakeme deplasmandayken siz agresif oynamanız daha iyi. Ama şu da var, rakip centilmen oynuyorsa oynamayın. Eğer ki rakip sizin gibi agresif veya e, şöyle diyeyim, siz agresif oynuyorsunuz. Rakip normal oynuyor. Yani bu maçlarda sizin penaltı kazanmanız veya rakibin kırmızı kart görme olasılığı çok gibi geldi bana. Ama rakip dikkatli oynuyorsa siz kesinlikle agresif yapmayın. Normal yapın. Bir tık üstü yapın. Ben genellikle agresif çıkıyorum. Ve, ve de penaltı veya rakipten kırmızı kart e, olduğunu gördüm. Ama her maçta görmedim. Bazı maçlarda oluyor. O da tabii rakibin ne oynadığına bağlı. Anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Taktik bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah.